Şimdi bir video var arkadaşlar. Hepiniz bunu izlemişsinizdir. Baştan alalım. Bakın arkadaşınız geliyor, aracını hız şeridinden ağır vasıtaların olduğu şeride çekiyor. Burada da ne yazık ki kamyonların, tırların teker izlerinin olduğu, su birikintisinin olduğu bölgeye tekeri giriyor. Zaten buraya girdikten sonra iş bozulmaya başlıyor. Araç dışa doğru savrulmaya başlıyor. Direksiyonu düzeltmeye çalışarak, yani içe doğru kırarak bir şekilde arabayı toparlatmaya çalışıyor arkadaşınız. ESP sayesinde toparladı derken yalnız bir kötü durum var. Bakın yolun bir tarafı, bu kısım fazlasıyla ıslaktı. Bu taraf kuruydu arkadaşlar. Ve geldiği noktada iyice kurumuş olan, yani neredeyse ıslaklık olmayan noktaya gelmek üzere bu. Ne oluyor? ESP tekrardan dış kısımda devreye girdiğinde tutunması en yüksek olan noktada tutunuyor. Görelim. Ve araç aşırı derecede bu sefer dış tarafa doğru hamle yapıyor. Bu video ile ilgili bir sürü saçma sapan yorumlar yapmışlar. Vay işte frene basmasaydı, etmeseydi. Ya bu akıllara bir şey diyemiyorum. Sen ESP'nin frenle çok bir ilgisi yok. Fren pedalına basmasan da ESP devreye giriyor arkadaşlar. Yaw sensör dediğimiz bir sensör var. Aracın gidiş yönüne bakan. Bununla beraber sizin direksiyon açı sensörünüzle de direksiyonunuzu nereye çevirdiğinize doğru araç kendini yönlendirmeye çalışıyor. Burada fren miren falan hiçbir şey yapmamış olabilir arkadaşınız. Arkadaşımızın tek bir hatası var. O da bilmeyerek de ya da fark etmeyerek, görmeyerek götürüp aracına ağır vasıtalar şeridinin ortasında yer alan teker izine basmış olması. Bol miktarda suyun olduğu yere basmış olması. Bu kadar basit. Durum bakın, arkadaşınızın gidip vuracağı nokta daha önceden de vurulmuş. Aynı problemi başka bir araç daha yaşamış. Belki de önceki vuran da Peugeot 307'dir. Zira burada gördüğümüz şey Citroen C4. Bakın şimdi açtım Bosch'un ESP ile ilgili olarak verdiği bilgiyi. Asıl burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu kelime. Without any action on the part of the driver. Sürücünün herhangi bir aksiyon yapmasına gerek kalmadan diyor. Yani sürücü sadece gitmek istediği yöne direksiyonu çevirecek. Burada yukarının tamamını uzun uzunca size özetlemeye gerek yok, anlatmaya gerek yok. Özet geçiyorum. Araçta bir yaw sensörümüz var. Yaw dediğimiz aracın hangi yöne gittiğini, bir de direksiyon açı sensörü var. Şoförün hangi yöne gitmek istediğini araca belli eden. Bunların ikisi birbiriyle uyuşmadığında sen sürücü olarak herhangi bir aksiyon almana gerek kalmadan ESP devreye girer diyor arkadaşlar. Açıp buna bakabilirsiniz. boschmobility.com'da. Şimdi şunu iyi anlamak lazım. ESP'nin devreye girmesi için herhangi bir fren pedalına müdahale etmenize gerek yok. Zaten yaw sensörle direksiyon açı sensörü birbirini tutmuyorsa ESP otomatik olarak devreye girer. Bunu kafanıza yazın.